Ee, dün akşam trafik kazasıyla gelmiş Saka Koru Evlerinden sokak kedimiz. Muhtemelen hamile olduğundan şüpheliyiz. Ee, kafa bölgesinde alt çenede e, bir ayrılma var, kırık var. Şimdi birazdan o e, kırık olan bölgenin ameliyatını yapacağız. E, serklaj teliyle sabitleyeceğiz o kısmı. Daha sonra da e, bir e, tedavi süreci devam edecek. Bu tedavi sürecinde antibiyotik uygulamaları, yine e, bazı ilaç uygulamalarıyla hayvanı düzeltmeye çalışacağız. Evet, kedimiz e, kırk sekiz saat oldu, iki gün oldu yaklaşık. E, operasyondan sonra biraz daha toparlandı. Tabii ki trafik kazası, e, alt çenesi kırılmış ve aynı zamanda kafada da travma vardı. Yavaş yavaş toparlanıyor. Serum tedavisine, yine antibiyotik ve ilaç tedavisine gün gün devam ediyoruz. İnşallah iyileşecek. İyileştikten sonra yine aynı e, bulunduğu yere bırakacağız.